Minecraft ama ufacık bir blokta başlıyorum. Oyunda bu alanı genişletmek için başarımlar yapmamız lazım ve gördüğünüz gibi ağaç kırdım, başarım aldım ve alan genişliyor. Aynı zamanda bir ineğimiz oldu. Başarım üstüne başarım yaparak gördüğünüz gibi şuradaki sandığa ulaştım ve sandığın içinde baya bir etimiz var. Güzel. Aynı zamanda altınlar da var. Bu bizim için gayet iyi bir şey. Yeni bir başarımla birlikte gördüğünüz gibi fırınımızı yaptık ve alanı yine büyüttük. Evet, tüm canlıları öldürdüm ve biraz maden yaptıktan sonra alan biraz daha genişledi. Şu sandığa ihtiyacım var. Şimdi domuzu öldüreceğim. Umarım bir şey verir. Vermedi. Ve oyuna devam ederken yukarıda bir şey olduğunu fark ettim. Sanki bir mekan vardı. Tabii bundan önce yukarıya çıkmaya başlamıştım. Geri indim ve toprak kazmam gerekti. Evet, az önce inanılmaz bir şekilde yukarıya çıktığımda bir hayalet ile karşılaştım ve bana tek attı. Daha doğrusu yer bana tek attı. Şu kuleye baksanıza. Ve evet, bu kuleyi yaptıktan sonra epey bir oyunu kurcaladım. Daha doğrusu bu haritayı kurcaladım ve başarımlara baktım ama bir şey bulamadım. Fark ettim ki taktiksel bir hata yaptığım için şu anda sıkışıp kalmışım. Başka bir çıkış yolu var mı yok mu bilmiyorum. Ama sanırım burada videomuzun sonuna geliyoruz. Daha fazla bu tarz videolar için videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.